Arkadaşlar ben Fidan. Bugün sizlerle birlikte e, şöyle bir Barbie kutusu hazırladım. Hazırladım derken şimdi malzemelerin içine koydum ve video çekmeye karar verdim. Ve şöyle büyük bir kutu var. Şöyle göstereyim. Biraz ters oldu ama. Bakın şöyle. Şu şekilde şuraya bastıracağım ve açacağım. Açamıyorum ki. Hadi hadi. Hadi başaracağım. Bunu başarabilirim. Olmayacaktır. Şöyle yapacağım. Gitmiyor. Açıl, açıldı. Açıldı arkadaşlarım da bütün her şey mahvoldu. Hemen şöyle düze çevirdim. Kutumuzu birazcık gözüktü. O yüzden şimdi başlıyorum. Açtım. Göstereyim. Şöyle kötü bir şu an kötü ortamımız var. Her şey dağılmış, mahvolmuş. Şimdi bu yüzden de bunları gösterip hem size şöyle yaslayayım şunu. Şuraya yaslayayım. Hem size yapacağım şeyleri göstereceğim. Hem de arkadaşlarım yaptığım malzemeleri göstereceğim. Önce arkadaşlarım şöyle çok güzel bir mutfak, yani kendime göre güzel bir mutfak yaptığımı düşündüm. Eldeki imkanlarla yaptım. Daha sonra daha güzel eşyalar yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir mutfağımız var arkadaşlarım. Şurada e, arkadaşlar şöyle göstereyim. Durun şunu çıkartayım. Altta bir şey var. Çıkarttım. Şurada arkadaşlarım e, lavabo yaptım. E, benim bir tane pembe bardağım vardı. Eskiydi. Onun e, kulpunu kestim ve buraya yapıştırdım. Şuradan kartondan bir musluk yaptım. Şuraya da arkadaşlarım gördüğünüz gibi ocak yaptım. Şöyle hemen şöyle çıkarayım. Arkadaşlarım bu çakma bebekler. E, benim asıl oynadığım bebeklerim e, gittiğim tatilde, yani tatil demeyeyim de köye gittim. Ve orada kaldı arkadaşlarım. O yüzden bebeklerimi orada unuttum. Ve sadece bunlar kaldı. Ben de bunlarla oynamaya karar verdim. Bebeklerim yokken şimdilik bunlarla oynayacağım. Eti falan arkadaşlarım et bebek. Yani et dediğime bakmayın. Orijinal bebek değil. Şöyle bebek e, eti yani vücudu sert. Fakat arkadaşlarım kafası, kafası şöyle göstereyim. Delik. Şöyle bakın delik. O yüzden birazcık kötü olacak ama e, asıl bebeklerim geldiğinde onlarla oynayacağım. Şuradan minik bir saatimiz var. Ay düştü. Şöyle göstereyim. Minicik bir saatimiz var. Bunu da ben yaptım. Kapak ve ip tane yaptım. Çok güzel oldu bence o da. Şöyle arkadaşlarım bir tane oturak yaptım. Pek sağlam olmadı. Onun yerine şunu kullanabilirim.
Bunu yaptım süngerle. Arkasına da karton yapıştırdım. Yumuşacık oldu. Mavi karton yaptım. Altına da sağlam olsun diye üçgen bir şekilde sabitledim bu koltuğumuzu da. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlarım. Şöyle bir çekmecemiz var. Bu neyin çekmecesi? Şöyle şunu açayım. Şurada benim bir tane çok güzel şeyim var. Şöyle şurada göstermek istiyorum sizlere. Bakın şurada şöyle çok güzel bir şeyim var. Ayna var, şöyle göstereyim. Merhaba. Ayna var burada arkadaşlarım, gördüğünüz gibi. Fakat şurası şöyle. Bak. Merhaba. Şöyle göstereyim. Çok güzel olmuş. Çok güzel aldım. Bu benim doğum günü hediyem. Ee, beş Eylül'de benim doğum günümdü. Ee, o zaman doğum günü hediyemdi. Şöyle hemen şunu da geçireceğim. Ben sırf arkadaşlarım çekmecesi açılıyor diye aldım. Üstüne bir şeyler falan koyarım diye aldım. Şu pembe bebek, şu bebek bundan, bununla beraber çıktı. Kıyafeti falan da onunla beraber çıktı. Arkadaşlarım kıyafetinde şöyle bir sıkıntı var. Üstü çok güzel penye. Fakat altı kağıt. Sesi duyuyorsunuz zaten. Kağıt. Bir dakika arkadaşlarım. Ee, şu televizyonun sesini kısıp geleyim ben. Kıstım arkadaşlarım. Ben Brawl Stars izliyordum. Biliyorsunuz Brawl Stars oynuyorum. Şöyle arkadaşlarım bakın şurada. Bunu çok güzel, çok beğenerek aldım. Doğum günü hediyesi. Ben yani annem aldı. Ama ben seçtim arkadaşlarım. Bunun mavisi de vardı. Mavisi yuvarlaktı. Ben pembe olanı seçtim. Pembe biraz daha öyle güzel gözüktü. Bana ma mavi de güzeldi. Bu da güzeldi. Bu biraz daha iyiydi yani. Çekmecesi falan kareydi. Açılabiliyordu. Bu sandalye de arkadaşlarım bunun içinden çıktı. Pembe minik bir sandalye. Şöyle hemen bunları da göstermeye devam edeyim. Arkadaşlarım şöyle göstereyim. Minik bir kalbimiz var burada. Şurada göstereyim şu şekilde. Minik bir kalp var şöyle. Bu, şu, bunu da şöyle şuraya koyalım. Şu şekilde arkadaşlarım bakın. Şöyle minik bir tane de askımız var. Buraya bebeğim kıyafetlerini açıp asabilecek. Zaten tam da arka taraflarına denk gelmiş. Bir bebeğim burada, bir kıyafet de burada var. Hemen şöyle şunlar şurada dursun. Kenara çekiyorum bunları. Sonra düzenle derken koyacağım. Bakın arkadaşlarım burada da kendi diş, bu diş fırçası arkadaşlarım. Diş fırçasından yaptım bunları. Bakın arkadaşlarım burası diş fırçasının sapı. O kadar kesmişim, kullandığım bir diş fırçasıydı. O kadar kesmişim, bari sapını da kullanayım dedim.
Öyle bir askılık yaptım. Normalde bunları kuaför için kullanıyorum. Kuaför yapıyordum kendim arkadaşlarım. Bunu böyle saçları yerdeki onu temizlemek için yaptım. Ama arkadaşlarım şimdi şöyle bir karton var bende. Dedim ki burası neden ev olmasın? Yani annem bana dedi. E, burayı bence ev yap. Bir yerine ayrı yatak odası, bir yere mutfak falan dedi. Ben de böyle yaptım. Bakın şöyle. Bunları daha önce kuaförüm için yapmıştım. Şöyle bir fırça pembe pembe arkadaşlarım. Tam da Barbie'ye uygun. Bunu da hemen kenara çekiyorum. Seni de kenara alıyoruz. Şöyle çok güzel bir çanta yaptım arkadaşlarım. Göstereyim bakın. İçine böyle az, az bıçak bir şey koyabiliyorsunuz. Mesela diyelim şunu koyabilirsiniz içine. Bunu koyabilirsiniz. Ufak tefek şeyleri koyabilirsiniz. Şöyle minik bir çanta yaptım. Bakalım Barbie'lerimin kollarına uyuyor mu? Önce şöyle şunu açayım, şu kolunu. Takalım arkadaşlarım. Bakalım güzel duruyor mu? Gayet iyi arkadaşlarım bence. Birazcık fazla kaba durdu. Ama eğer boynundan geçirirse güzel durabilir. Devrildi bu arada. Bunu da ben kenara alıyorum. Şöyle bir koltuğu gösterdim zaten az önce. Bunu da ben kenara çekiyorum. Şöyle gene dediğim gibi kuaförüm için bir tane fön yapmıştım. Göstereyim. Şöyle bir fön. Kablosu da şu. Şunu yaptım kablo olarak. Ucunda bir şey var. Karton bağladım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunu da kuaför için yaptım. Şu arkadaşlarım şu bebeğime uygun olarak dedim. Bunu şöyle dur göstereyim. Şuradaki dur, netleşsin, kamera netleşmiyor. Kamera netleşmiyor. Heh. Şuradaki siyahlıkları yapmak için kullanıyorum bunu. Şu arkadaşlarım bir dakika alayım. Heh. Şu kırmızı şey zaten ruj. Şöyle bu pembe şey de şuradaki pembe farlar arkadaşlarım. Bir tane daha vardı beyaz. Heh, buldum beyazı da. Şu beyazı da arkadaşlarım. Şöyle şu dudak parlatıcısı diye kullanıyorum. Bunu oje diye de kullanabilirim. Şeffaf simli oje diye. Şöyle bir tane taç yaptım ama arkadaşlarım ee, olmadı. Yani kafasına büyük geldi. Şöyle göstereyim. Bunu öbür bebeğimde kullanacağım. Ee, bir tane Monster High'ım var. Onu da kullanacağım. <clears throat> Onun kafasına yeter. Şöyle şunları da hemen çekelim. Birer birer. Gel. Şu ikisini de alayım. Gel buraya. Aldım arkadaşlarım. Şöyle şunları zaten gösterdim. Mutfağımız belli. Burası arkadaşlar mutfağımız. Şöyle. Hemen önce şurayı bir dizayn edelim. Şuraya bir tane televizyon yapıştırmak istiyorum. Ama acaba televizyon ünitesi mi yapsam?
Şöyle şuraya koydum sehpamı. Şurada dursun şu şekilde. <coughs> Özür dilerim. Bunu da hemen arkadaşlar nereye koyacağım? Ee, şöyle yatak odasına koyacağım. Şuraya. Şuradaki şeyi çekeyim. Şuraya koyacağım. Yatak odasına koyacağım arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Ama böyle mi koysam? Yoksa şöyle mi? Şöyle biraz daha güzel gibi düştü. Şöyle biraz daha güzel gibi arkadaşlarım. Koydum. Şimdi şuradan ne alalım, ne alalım, ne alalım, ne alalım. Şöyle. Şimdi şöyle önce yatak odamızı dizayn edelim. Hemen şuraya şöyle. Şuraya da şeyi koyalım. Tam da sığınan kare yapmışım iyi ki de oraya koydum. Şimdi şu süpürgemiz arkadaşlarım şu salonda mı dursun? Yok arkadaşlarım, mutfakta dursun en iyisi, mutfakta durması. Şimdi arkadaşlarım şunu şöyle şunu şunun, şunun üstüne koyacağım. Şöyle göstereyim, orada dursun. Şu saati arkadaşlarım herhangi bir e, şuraya yapıştırmayı düşünüyorum saatimi. Şöyle. Orada dursun ama şimdilik ben şuraya koyacağım. Şöyle göstereyim. Şuraya asacağım. Dönsün. Oraya astım, dursun öyle. Şu çantamızı da oraya asacağım. Bunu da şu tarafa asayım. Dursun. Şöyle dursun. Dursun, şöyle dursun. Aynen böyle dursun. Böyle dursun arkadaşlar. Şimdi şu sandalyeyi sizce arkadaşlarım salona mı koyayım, buraya mı koyayım? Bence zaten bunun olduğu için buraya koymak daha mantıklı olacak. Hemen şunları çekmecemize atacağım ama önce şunu almam lazım. Şöyle çekmecemizi açayım. Şimdi hepsini teker teker atacağım. Şöyle maviyi attım. Ondan sonra arkadaşlarım eşyalarımı kaybettim. Ha, eşyalarımı kaybettim. Heh, durun şunu alayım. Şunun içine koyayım mesela. Bu güzel olabilir. İçine koydum. Ve arkadaşlarım başka heh, şurada bir tane mavi şey var. Onu da hemen koyalım. Attım onu da içeri. Başka bir şey var mı? Durun bakayım şöyle bir. Açılabiliyor mu böyle? Ben beceremiyorum böyle açmayı. Arkadan açacağım. Bakın. Başka pembe. Pembe olan şey eksik. Şöyle hemen şuradan bakalım. Aha, onu da buldum. Şuradaymış. Hemen koyuyorum onu da arkayı açıp. Attım içine ve tamamlandı. Bunu da hemen arkadaşlarım şu şekilde üstüne koyacağım. Şöyle arkadaşlarım fönümüz de var. Şu fönü de şu şekilde şurada dursun. Alayım şunu da. Şöyle dursun burada.
Hemen şunu şöyle arkadaşlarım kenara çektim. Şimdi şöyle bir bebeklerimiz var. Bu bebeğimizi şimdi şöyle, niye bebeğimizi bebeğimizi diyorsam, şu bebeğimizi şöyle şuna oturtmak istiyorum. Şu bebeğimizi de şöyle arkadaşlarım göstereyim. Normalde şu bebeğin kafası, kafası buydu. Buydu. Ama değiştirdim. Çünkü kel olduğu için değiştirdim. Saçlı koyayım, video çekiyorum dedim. <clears throat> Durun şöyle. Biliyorsun arkadaşlar, ben elbiselerimi de kendim yapıyorum. Çok eğleniyorum yaparken. Arkadaşlarım bakın bunun bacağı kırık. Göstereyim, bakın bacağı yok. O yüzden bunu sakat <laughs> olarak şey yapıyorum. Kullanıyorum. O zaman bu... Ay kafa çıkartmışım arkadaşlarım. Ve şu bebeğimizi şöyle, mutfak biraz küçük olmuş boyuna. Şöyle şu bebeğimizi şuna alalım. Bu şekilde oturtalım. Burada yemek pişirsin o bize. Şöyle şuraya oturttum. Ah oturtamadım bir türlü. Hadi be otursana. Heh, oturttum. Bu şekilde oturttum. Da biraz uzak, uzak gelmedi mi? Heh arkadaşlarım oturttum sonunda. Şöyle süpürgemiz altına kaçtı ve gene devirdim. Evet çok mantıklı. Bir dakika arkadaşlarım, ben bunu hemen şey yapıp geleyim. Oldu arkadaşlarım, hemen yaptım. Şöyle oturttum bunu buraya, bunu da buraya oturttum. <coughs> Ay sesime ne oldu? Şöyle yatak odasına şöyle bir tane yatak var. Yatağım da kartondan. <coughs> Arkadaşlarım şunu hemen, ay devirdim her şeyi. Şuraya koyayım. Bunu da ben koyayım. Uzun bir video oldu. Farkındayım. <gasps> Arkadaşlarım ben yatak odasını da düzenleyip geleyim hemen. Bakın birazcık büyük geldi burası. Ben bunu kesip hemen geleceğim. Çünkü çok büyük oldu. Kestim arkadaşlarım. Hemen şurada artta kalan göstereyim. Şöyle kocaman bir karton var. Bunlarla da bir şey yapmayı düşünüyorum. Ve yatağımızı yaptım arkadaşlarım. Şöyle sığdı. Tam da böyle sanki birbirine açılı yapılmış gibi durdu. Ama fakat şu sığmadı. Bunu arkadaşlarım bence salona koymam lazım. Gelen geçen buraya eşyasını assın diye. <clears throat> Ve arkadaşlarım şöyle göstereyim hemen. Bir dakika şöyle bekleyin şurada. Bir saniye. Hemen geliyorum.
Bakın arkadaşlarım, şöyle aldım hemen. Şöyle göstereyim. <clears throat> Kendim bir etek yaptım. Lastikli bir etek giydirmeyi düşünüyorum. Bakın şöyle bayağı on beş dakikalık bir video oldu. Şöyle etek yaptım. Güzel oldu. Bunu da hemen arkadaşlarım şöyle katlayıp yatağın üstüne şöyle koyuyorum. Videomuz bu kadardı arkadaşlarım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.